Jung, içe dönüklük ve dışa dönüklük kavramlarını psikolojik bağlamda ilk tanımlayanlardan biridir. Psychological Types kitabında her insanın bu iki sınıflandırmadan birine dahil olduğu teorisinden bahseder. Bu iki psikolojik türü, antik arketipler olan Apollo ve Dionysos'a benzetir. İçe dönüklük, kavramak, anlamak üzerine ışıldayan Apollo'ya benzer. İçe dönüklük yansıyanın, rüyanın ve görüşün içsel dünyasına odaklanır. Düşünceli ve anlayışlı olan içe dönüklük, bazen diğerlerinin etkinliklerine katılma konusunda ilgisiz olabilir. Dionysos ile bağdaştırılan dışa dönüklük, aktivitelere katılmaya meraklıdır. Faaliyetlerin, nesnelerin ve duygusal algının dışsal dünyasıyla ilgilenir. Enerjik ve yaşam dolu olan dışa dönüklük, Dionysosça uğraşılar peşinde benlik duygusunu kaybedebilir. Jung'un içe dönüklük ve dışa dönüklük kavramları modernist görüşlerden oldukça farklıdır. Modern teoriler bu kişisel özellikleri tanımlamada davranışçı araçlar kullanırken, sosyallik, konuşkanlık, kendine güven vesaire, Jung bunları birer bakış açısı olarak ifade etmiştir. Dışa dönük dünyayı nesnel olarak yorumlarken, içe dönüklük öznel olarak yorumlar.